Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Luna Park'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Bugün sıfırdan inşa edeceğim burayı. Komple kıracağım. Hatta şeyi kapatabiliyor muyuz komple? Bakayım. Yani galiba kapatabiliyoruz. Biraz bekleyelim çıksınlar. Çünkü sıfırdan yapacağım. Her şeyi kıracağım. 31.000 para kastım. Bilerek kasmadım bu arada. Bilerek bu rakamı ayarlamadım. Çıktı herkes. Aynen galiba. Çıkıyor zaten herkes. Şu çöp kutusuyla mı siliyoruz aynen? Ya makineden neyse dur. Nerede çıktı sonra? Şu son şeyler de bir çıktı. Dükkanları sileyim ben. Şöyle dükkanları sileyim. Dükkanlar parası da geliyor tabii ki de. Bu normal kaydırak bu. Tam müşterisi varmış. Abi gibi de tadilata gireceğiz ya. Ya bitti galiba hani. Sat. E satmıyor. Açık olduğu için mi satamıyoruz öyle? Bir dakika. Ya da bunları tek tek böyle sileceğim. Yok bir dakika. Kapatacağız ya da bunları böyle. Close diyeceğiz. Basacağız böyle bunları.
Komple dükkanı kapattım aslında. Olması lazım. Aklımda bir dekorasyon yok. Konuşamadım. Aklımda bir dekorasyon yok. Kafama göre yapacağım. Ya şimdi satmaya başladım. Dedim ben her şeyi satacağım dediğim gibi. Bu makro clicker'ı açsam daha iyi olacak galiba. Satmak için. Açtım. Makro clicker değil de yani otomatik tıklama gibi bir şey. Dediği gibi para geliyor şu an. Neden? Çünkü bu şeyleri satıyor. Kalmadı değil mi bir şey, bu ışıklar kaldı. Dekorasyonu video dışında yapacağım ben. Şey yani. Dekorasyon derken yani şey ne onun adı? Çöp kutusu, ışık mışık. Onları video dışı yapayım ben. Lan şey açık ya, ondan dolayı da ben makro kapatayım bir ya. Koymak için işe yaramayabilir bu. Kapat şunu. Bu arada bu akşam güzel bir film var. Acaba sizler de izliyor musunuz? Çok merak etmişim. Hudutsuz Sevda izleyenler like atsın. Şimdi bak ortaya yeşillik yapacağım desem. Şuraya kadar yapayım da. Şuraya yeşillik yapacağım. Şuraya dükkanları koyarım şuraya da. O yüzden şöyle oluyor. İçeride yollar olsun.
Bu arada güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Böyle soru cevap şeklinde. Sorularınız varsa yazın yorumlara. Aklımdaki şeyi yapıyorum açıkçası. Tasarımı. Aslında bir yandan da dükkanları falan koysak para kazandırsa iyi. Hatta ben vazgeçtim. Dekorasyonu hepsini de videoda yapacağım. Video uzun olmasın diye dedim. Neden yapmayayım ama yapayım yap. Şunu. Bu yol niye böyle oldu ama ya? Bırak küçük oldu gibi. Neyse güzel güzel. Şimdi nerede dükkanlar? Önce bir dükkanları koyup sonra şey koy. Yemek dükkanları. Şuraya şunu koy. Şuraya şunu koy. Ya da video dışı yapayım ya ben ışık falan onları koyma. Bana karar veremiyorum. Yetiştirebilirsem videoda yaparım. Oyuncakçı mı oyuncakçı da koyarsın. Mimari yeteneklerim çok iyidir benim. Ama dış dekorasyon tabii. İçten anlamam iç dekorasyondan. Mimariden hiç anlamam. Tuvaleti yemeklere uzağa yapayım. Dur bir tuvalete en son koyayım ya. Ya da parayı bir anda bitirmeyiz. Şeylere koyacağız ya.
Şu an aşırı korkuyorum ben parantezi. Keşke şey yapmasaydım ben bu kadar. Neyse dur ona bir bakarız. Galiba bunları taşıma var yerlerine. Varsa sonra düzen yaparım tekrar. Dükkan açılmayacak mı acaba daha fazla? Dükkan yok mu ya burada bakayım? Ne bunlar işçi mi? O da hiçbir şey anlamadım bundan diye. Mesela bu ne ya? Ucuz dükkan gibi bir şey. Neyse. Şu şeylerden de koymaya başlayalım. Buranın düzenini tekrar yapacağım gibi geliyor. Dükkanları düzenini. Şöyle bence 3 boşluk iyi midir? 2 olsun ya. 2 boşluk koy. Çünkü yer çok az olacak bir süreden sonra. Yer çok lazım oluyor. Pahalı bir de yer almak. Ben bunu nasıl yükselttim ya? Ya bastım yükselttim ama. Nasıl düzelteceğim onu? Allah Allah. Bir dakika nasıl yapıyorum? Dur bunu bir silip tekrar koy. Bir bug yaptım abi. Oyunu bugladım şu an. Dediğim gibi böyle soru cevap videosu yapmak istiyorum. Benimle ilgili merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın, o videoda okuyalım. Aynen.
Ha gerçi böyle sıra olmuyor. Değil mi? Mantıklı oğlum. Dur dur o zaman şey yapayım ben. 3 yapayım. 3 iyidir 3. Böyle kısa yapınca sırada beklemiyorum bu sefer. Düşündüm tabi. Hatta 4 mü yapsam? Dur bir dakika. 1, 2, 3, 4. 4 yap 4. Artık bir şekilde AFK kalarak halledeceğiz para işini. Arsa almak için. Gerçi bir yerden sonra Robux da açılmaya başlıyor. Arazide. Neyse. Bu normal yok. Çekelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu şekilde ben şeyleri koydum etrafları. Fiyatlarını ben video sonra ayarlarım. Şimdi hiç uğraşamayacağım. Nasıl açılıyor ama? Ya buradan şey yapmışım. Mouse'u az kaydırmışım o tarafa. Fiyatlarını ben sonra ayarladım şeyden. Videodan sonra. Ya, şu başlangıcı da bir tekrar düzeltebilirim, haberiniz olsun. Dükkan az varmış, bu kadar şey yapmama gerek yok yani. Neyse. Ne ayarlarım zaten. Dükkanı da açalım. Şimdi pisletecek de ama çok kötü ya. Çöp kovası koymadım ya. Close diyorum buna. Açıldı aynı. Bir tane daha yeni bir tane makine koyalım. Hatta 2-3 tane daha koyayım böyle güzel bir makine. Tek tek koyacağım dedim gibi ben. Oo, bu baya güzeldi. Baya güzel bir şeye benziyor hatta. Şunu bir boş bırakarak bırakıyoruz şuraya. Ha, bunu kendi şeyi ayarlamışlar bak. Güzel.
Bir tane daha atayım şuradan. Dönme dolap. Eğer yer az yer kaplayan bu herhalde. Şunu da şöyle koy. Neyse şunlara bir de yol yapayım. Sonra onları da aktif edeyim. Dur yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Orayı kıracağım şimdi. Sırayı uzatırım ben, daha güzel yaparım. Işıklandıracağım burayı hep video dışı. Bir dakika, burayı da mı yanlış yaptım ben? Yok, buraya doğru. Sıralı yol koyayım bir de. Ev tarafa verdiniz. Versin o tarafa. Tuttu. Hatta makine paramız varsa bir iki tane daha koyayım makine. Bu düzen çok güzel gerçekten. Kullanabilirsiniz. Biz bir ara Kamil'le oynuyorduk. Online ilk geldiğinde bu oyuna online ilk geldiğinde denemiştim ben. Aklıma gelmişti böyle bir şey. Ben de dedim böyle yapalım. Kamil de tamam dedi işte. Böyle yapmaya başladı. Neyse. Hatta ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Şunların hepsini koyayım gitsin ben. Niye bu bu kadar büyük bir şey? Bir de buna paramız yetmez diyecektim. Yeter mi? Yeter mi ki ne? Bu şey mi acaba? Dur dur, bunlar eklesek mi arkadaşlar?
Maalesef paramız yok. Ama bir sonraki videoda onu alacağım. Çok sevdim onu. Ha bu tren bile ne? Treni bu videoda yapmayalım ama. Sonraki videolarda ben hatta bir tren yapmıştım, çok güzel. Hatta bir sonraki videonun girişinde onu göstereyim size. Ben 3 demiştim, ay 4 demiştim ya. Yanlışlıkla 3 yapmışım öbür tarafı. Neyse 3 olsun. Hem para bitti galiba, neyse. Neyse arkadaşlar. Bakayım harbi para mı bitti? Aynen para suyunu çekti. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.